Kitabın Ortası'nın yirmi dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Murat, hoş geldin.
Hoş buldum.
Ee, sana senin çok sevdiğin bir albümden bahsedeceğim. bin dokuz yüz doksan altıya gönderiyorum seni. Şimdi yavaş yavaş tahmin edeceksin.
Çok eskileri.
Müzik zevkimiz çok benzer Murat'la. Sezen Aksu albümü. Albümün ismi Düş Bahçeleri.
Ha.
Ve albümde elbette sözü ve müziği Sezen Aksu'ya, düzenlemesi Onno Tunç'a ait bir şarkıdan bahsedeceğim. Gönlüm isterdi ki şarkıyı sana söyleyerek bahsedeyim. <laughs> O kadar cesur değilim ama şu anda. Bile Bile şarkısını hatırladın mı?
Hatırladım, hatırladım. O kadar hatırladım ki ben sana başka bir versiyon. Ben o şarkıyı Harun Kolçak ve Aşkın Nur Yengi ile etiketledim.
Evet. Evet.
Ee, ben Harun Kolçak'ı hala çok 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 sevip beğenirim.
Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın.
Nur içinde yatsın.
Ee, büyük ses, zamansız bir sesti gerçekten. O ne güzel söylerdi, o düet ne kadar güzeldi. Orada şöyle derdi, geri dönmek inan işten değil, hani var ya. <laughs> Efendim bu bölümümüzün konusu geri dönmek, geri dönüşler.
Geri dönüyoruz.
Ee, nasıl ele alırsınız bilmiyorum. Ee, Ex'ten next olmaz diye de ele alabiliriz. Ama biz burada returnship yani kurumsal geri dönüş programlarından bahsedeceğiz. Herkesin bildiği bir kavram var. Internship yani staj programları. Bizim alternatif iş modelleri, alternatif insan kaynağı yaratırken, e, geliştirmeye çalışırken sadece internship'e değil artık bu yeni demografik yapıda returnship yani geri dönenlere de bakmamız lazım. O yüzden e, mutlaka bir returnship konuşalım istiyorduk zaten kitabın ortasında da. Returnship yani geri dönüş programları organizasyonlar için aslında şöyle tanımlayabiliriz. Uzun süreli kariyer molası vermiş bireyler için tasarlanmış programlar. Yapılandırılmış geri dönüş programları yani. Uzun süre kariyer molası vermiş insanlar niye kariyer molası verirler? Mesela ebeveynlik birinci sebep olabilir. Kaldı ki şu anda mesela üzerinde konuşulan bir yasa var. Bir yıl e, doğum izni gibi. Ondan sonra nasıl geri dönüş sağlanır? E, bunlar mesela konuşulabilir. Bakım emeği veya hastalık sebebiyle kariyer molası vermiş olanlar var. Göçmüş olanlar olabilir göç sebebiyle veya eğitim gibi sebeplerle ya da şu an benim aklıma gelmeyen, eminim senin aklına daha fazlası gelecek.
E o estağfurullah, bir de şey tarafı da var. Onu da bence altını. Bir de istem dışı verilmiş aralar var.
İstem dışı değil mi? Mesela ne gibi sebeplerle istem dışı?
E şu anda içinde yaşadığımız ekonomik sebepleri düşün.
Ekonomik sebepler.
Yani iş hayatı o kadar e, zorlaşıyor ki giderek ve yalınlaşıyor ki verimlilik nedeniyle işten çıkarmalar oluyor ki ve ondan sonra da geri tekrar işe dönüş eskisinden olduğundan daha fazla zaman alabiliyor.
Evet. Fakat e, genellikle e, bu e, Returnship programlarını, geri dönüş programlarını e, konuşmak sanki iş dünyasında biraz riskli de ele alınıyor. Türlü riskleri var tabii ki. Bir kere çok ciddi ön yargılar var bu programlarla ilgili ama birinci ön yargı şu. Ya zaten bu kadar genç işsizliği varken e, Türkiye'de biz neden bir de örneğin E Y T ile emekli olmuş e, ve e, genç yaşta emekli olsa da e, neden deneyimleri biz geri alalım? Neden ara vermiş kadınları e, geri alalım? Önce biz bir gençlere e, odaklanalım. Biraz ucuz iş gücü de orada söz konusu olabilir. Genç işsizliğini giderelim. Fakat ben şuna inanıyorum. Türkiye'de işsizliğin ötesinde bir mesleksizlik var.
Bravo.
Büyük bir yetkinlik ve yetenek problemi var. Dolayısıyla bizim deneyimli insan kaynağını organizasyona geri döndürmeye ihtiyacımız muhakkak var. Önemli olan buradaki bir takım yanlılıkların üstesinden gelmek. Mesela back to work bias diye bir yanlılık, bir yanılsama var. İşe dönüş yanılsaması. Bu yanılsama şöyle diyor. Uzun dönem ara veren bireylerin yetkinlikleri artık geçerli değildir. Onların eskimiştir yetkinlikleri. Sen ne diyorsun bu konuda?
E, ben hani tabii ki bu şeyleri hepsine saygı duymakla birlikte hiç kabul etmiyorum ve inanmıyorum. Özellikle liderlik, yönetsel yetkinlikler eskiyen veya kaybolan şeyler değil. Hani ben birazcık basit indirgeyeceğim, bisiklete binmek veya yüzmek gibi. Bir süre yapmasan da yapmaya başladığında hızlı bir şekilde eski seviyene kadar getirebiliyorsun. Tozlanabiliyor, birazcık daha yavaşlayabiliyorsun ama kullandıkça tekrar eski seviyeye hızlıca geliyor. O yüzden de yetkinliklerin kaybolması kısmı bence geçerli değil. Bir de şeyi çok duyuyorum, senin söylediğinden devam ederek bununla bağlantılı olarak, e, sen de onu söyledin, güncelliğini kaybetmek fikir. Hani sürekli işte Dünya Ekonomi Forumu yeni yetkinlikler açıklıyor.
Hı hı.
E, işte dünyanın gelecekteki insan gücünün ya da yeteneklerin nelere sahip olması etrafında.
Hı hı.
E, burada da birkaç kere dile getirdim. Sonuç odaklılık, stratejik düşünme ve değişim liderliği yetkinliğini eğer bir birey, çalışan geliştirdiyse bence bunlar eskimeyen yetkinlikler.
Hı hı.
Dolayısıyla bu yetkinlikleri iş hayatının bir yerlerinde her zaman kullanacak ve bunları kullanarak da yaptığı her işte başarılı olma şansına sahip olduğunu inanıyorum. Bilgi kısmı güncelliğini kaybedebilir ama bilgiyi kazandırmak altı aylık bir süreç.
Hı hı hı. Ne güzel söyledin. Eee, o yüzden de e, sanırım işe alımcıların da e, sen lütfen uzmanlık alanından bakarak yorumla. İşe alımcıların da bu konuda bilincini yükseltmek, farkındalığını artırmak gerekiyor. Çünkü e, resume gap bias denen bir yanlılık daha var. Yani eğer özgeçmişte boşluklar varsa, yıl e, boşlukları varsa o bireye karşı, o özgeçmişe karşı bilinç dışı e, ön yargılar veya sistematik ön yargılar geliştirebiliyor organizasyonlar veya şirketler veya bireyler. Bunda, bu konuda ne diyorsun? Nasıl başa çıkılabilir bununla?
Ay şöyle bir kere öncelikle şunu e, belki tanımlamakta fayda var ya da yeniden tanımlamakta. E, senin dediğin o C V'deki gap'lerin neden olduğu veya o gap dediğimiz şeylerin neyi temsil ettiğini anlamamız lazım. Yani örnek veriyorum, demin senin ifade ettiğin gibi burada kadınların iş dünyasından ayrılması veya geri dönmesini konuştuğumuzda en büyük sebeplerden bir tanesi doğum.
Hı hı.
Aslına bakarsan doğum kadının bambaşka becerilerini, yetkinliklerini fark ettiği, kasları çok farklı şekilde kullanarak o kasları gererek geliştirdiği bir dönem.
Hı.
Yani onu oradaki gap'in sebebi olarak profesyonel bir şey yok burada, o zaman da burada bir boşluk var diye görmek bana çok doğru gelmiyor. Ya da o dönemde yapılan farklı bir faaliyet olabilir. Bu doğrudan formal akademik bir eğitim olabilir. Ya da farklı bir konuda kendini geliştirmek olabilir. Yani e, ikimizin de e, hep e, şeyle andığı Peter Drucker'ın bir sözü var.
Hı hı.
E, hani yönetsel olarak liderliği geliştirmek için ne yapalım diye sorduklarını keman çalmayı öğren demiş. Şimdi o bir buçuk yılda bir enstrüman çalmayı, bir dil öğrenmişse, dünyayı gezmişse e, eşinin veya çocuklarının bununla ilgili durumu nedeniyle ya da e, senin gene ifade ettiğin gibi e, yaşlıların ya da e, engellilerle ilgili bir bakım faaliyetinin içinde olursa bunlar hep aslında yetkinlikleri geliştiren, o kasları daha da güçlendiren faaliyetler.
<laughs>
Onun için de o gap'i düşündüğümüzde şunu hayal etmeyelim. Bu kişi on sekiz ay evde böyle bir koltukta oturup karşıdaki duvara bakıyor. Ondan sonra da bir gün aklına geliyor, abi bir dakika ya benim işe geri dönmem lazım. Böyle bir dünya yok. Onun için de o gap'te ne olduğunu anlamamız lazım ve onun üzerine bizim aslında konuşmaya başlamamız lazım.
Ee, şimdi sevgili izleyiciler, Murat e, kadın doğum uzmanı değil ama e, s- doğuran C E O uzmanı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü onun Eyvah C E O Doğuruyor diye bir kitabı ve bir podcast e, programı var. E, o yüzden çok fazla kadın C E O'yla, doğurmuş kadın <laughs> C E O'yla e, sohbetler ediyorsun. Bu konuda çalışıyorsun da sen zaten. E, tabii ki özellikle doğum sebebiyle ara vermiş kadınların geri dönüş programlarının e, tasarlanması çok kritik bir konu. Çünkü e, bir de back to work syndrome, işe dönüş sendromu denen bir kavram var bu işin içerisinde. Çünkü işe dönüşte yaşanan duygusal, psikolojik ve profesyonel zorluklar elbette olabilir. Ama burada da ya ben bununla mı uğraşacağım diyebilir şirketler e, veya demeyebilir. Ne öneriyorsun o noktada?
Çok çok güzel bir soru. Demin aslında sen e, bahsederken zihnimden geçen şeyi sen de işaret ettin. E, maalesef şöyle bir hani o önyargıları konuşuyoruz ya. O önyargılarda şu var. Bir tarafta bu bahsettiğimiz yoldan giden birisi var. Bu tarafta da hiç öyle bir yoldan gitmeyip arka arkaya devam eden tecrübelerle e, süregelen bir kariyer olan birisi var. Şimdi biz basit düşünürsek burada kolayı var.
Hı hı.
Ama basit düşündüğümüzde bu kolayının hakikaten daha yetkin, daha bilgili, daha doğru bir profesyonel olduğuna yönelik bir elimizde veri yok. Sadece C V'ye bakarak biz karar veriyoruz, kesinti olmadan.
Hı. Hı hı.
Burada da küçük bir eleştiri yapmakta e, kendimi şey vuruyorum. E, Mülakatlarda insan kaynakları profesyonellerinin en çok odaklandığı noktalar ne derse o bahsettiğim kırılma noktaları. Niye ayrıldın? Niye böyle oldu? Burada niye boşluk var kısmı. Öteki taraflarda çok daha büyük belki de değer var. Niye ayrıldığı değil önemli olan. Ben hatta mülakatlarda çalışanlara genellikle şunu soruyorum. Ayrılmadan önce bu şirkete niye başladın sen? Niye katıldın? Bana bir şeyler anlattığında diyorum ki peki bu söylediğin şeyleri ben sen o şirkete katılmadan önce sana söyleyebilirdim. Hani niye ayrılacağını o şirketten. Sen oraya ayrılırken aklında ne vardı? Dolayısıyla da niye ayrıldığın önemli değil. Onun sebepleri belli. Ne olacağı da belli. Bana olmaz diye sen o şirkete giriyorsan çalışan olarak o onu çözeceğine yönelik senin bir inancın var. Neyi nasıl çözeceğini düşünüyordun. Yani buradan şuraya gidiyorum. İnsan kaynakları profesyonellerini veya insan yöneticilerinin o değerlendirme sürecinde kesintisiz giden kariyerin daha iyi olduğuna yönelik bir ön yargıyı bir kere zihinlerinden atmasını önemsiyorum. İkincisi de senin başta bahsettiğin o birazcık işsizlikle bağlantılı olarak da pazarda hep bu konuştuğumuzdan daha farklı kesintisiz C V'si olan insanlar olduğu için ya bunlara bir bakalım, hiç kimseyi bulamazsak buna bakarız diye bir algı da oluşuyor. Hiçbir zaman da buraya gelinmiyor o yüzden de. Bu özellikle kadınlarda çok rastladığımız bir konu. Yani işte iki yıldır doğum izninde, ya bir bakalım biz diğerlerine, hani şu anda iş hayatında olan o kasları hala çalıştıran, pedal basan birileri varsa e, o kadını biz şu anda önceliklendirmeyelim.
Hı.
Öncelikle bunlarla gidelim. Dolayısıyla da pazardaki hemen hazır birilerinin olması fikri, tekrar ediyorum, yetkinliğine bakmadan bazen geride kalmışların önüne geçiriyor onları.
Hı hı. Ee, çok önemli bir noktaya temas ettin. Bu da e, çeşitlilik, kapsayıcılık ve hakkaniyet çalışmalarımızda ikiyüzlülüğe yol açabiliyor, hipokrasiye yol açabiliyor. Önceki bölümlerimizde, bölümlerimizde kullandığımız, konuştuğumuz gibi.
Evet, öncelikle bunları konuştuk. Hakkaniyet de çok önemli gerçekten. Yani hakkaniyet aslında tam bunu ifade ediyor.
Tam da bu değil mi? Yani e, dostlar alışverişte görsün yerine gerçek bir eylemlilik halinde olacaksak buralar kılcal damarlar. E, niye ayrıldığına çok değer verdiğimizi söyledin ya. Ben sana bir e, toplumsal araştırmacı gözüyle söyleyeyim. Senin gibi Türkiye'nin e, en önde gelen e, işe alım, e, mülakat ve liderlik seçme, yerleştirme deneyimi olan bir insana e, daha işi e, sosyolojik boyutundan söyleyeyim mi? Çünkü bizim toplumumuzda niye ayrıldığının magazinel bir değeri var.
Doğru.
Ve biz o magazinel e, bağlamdan çıktığımız an daha bilimsel işe alım yapacağız diye düşünüyorum.
Çok doğru. Çok doğru.
Tam da e, bu bakış açısıyla bir sermaye türünden bahsetmek istiyorum. Yani niye ayrıldığının magazinel değerinden uzaklaşırsa işe alımcı veya karar verici lider, second chance capital denen bir kavramla karşılaşacak. Buna deneyimsel sermaye de deniyor. Yani işe dönüş yapan kişilerin kuruma kazandırabileceği çok farklı bakış açıları var.
Çok.
Yani bir deneyimsel sermaye ile geliyor.
Kesinlikle. Yani bir kere biraz daha basit bir şeye, hani o sermayenin içinde bir şu tarafı da var. Demin bahsettiğim gibi iş hayatından farklı bir sebeple dışında kalmış insanların enerjisi, heyecanı, motivasyonu, bağlılığı çok farklı bir seviyede.
Hı hı.
Hani böyle o bir şeye sarılıp onun arkasından gidip onu yapmak için heyecanla genellikle iş hayatına giriyorlar. Dolayısıyla bir bu tarafı var ama ikinci tarafı senin ifade ettiğinin e, belki ben şöyle bir e, parçasında ifade etmek isterim. Kurumlarda özellikle de en alttan o kurumda çalışmaya başlayan insanlar iş hayatını veya hayatı o kurumda gördükleriyle özdeşleştirmeye başlıyorlar. Dışarıdaki dünyanın ne olduğunu bilmiyorlar. Merakları da daha çok kesin daha iyidir noktasında. Hani yabancıların bir sözü var ya, çitin öteki tarafında çimler daha yeşildir hikayesi. Hani o tarafta daha iyi bir şey var, daha yüksek ücretli.
İşte komşunun tavuğu komşuya kaz görünür diyoruz.
Bravo, çok güzel. Gene veciz, veciz sözlerimize geri dönelim. Ee, o kaz nedeniyle hep böyle bir kımkım ediyorlar. Acaba dışarı mı çıksam diyorlar. Yöneticilerini şey yapıyorlar, zorluyorlar. Biraz daha para, biraz daha büyük bir ofis, farklı bir araba vesaire vesaire gibi. Ee, o insanlar pazara çıkıp farklı yerlerde çalışmaya başladıklarında aslında hayatın gerçeklerini daha net görmeye başlıyorlar. Ve şunu da görmeye başlıyorlar. İş diyoruz ya, işi böyle ben hani şöyle bir benzetme yapayım. Böyle bir kasa ya da kutu gibi düşünelim. Bunun içinde bir sürü parça var. Çiçekler, bitkiler vesaire. Şimdi biz kendi bulunduğumuz şirkette, çalıştığımız yerde bunların sevdiğimiz, gözümüze hoş gelen, güzel kokanlarını kapsıyoruz. Buradaki değiştirmekte ol istediğimiz parçalar var. Dışarıya giderek onları değiştirmek istiyoruz. Ama hayat öyle değil. Bu kasayı bırakıyorsun, başka bir kasa alıyorsun. O kasada belki senin o korumak istediğin çiçekler çıkıyor. Onların yerine daha dikenli, daha az iyi kokan bir şeyler geliyor. Ama senin değiştirmek istediğin parçalar belki iyileşiyor. Dolayısıyla da optimumu bulma kısmı var. Bunu da yapmanın yolu ancak yeni bir kasayla karşılaşmak.
Hı.
Çünkü mevcut kasanın içindeki bir şeyleri değiştirmeye başladığında sen hep korumak istediklerini tutuyorsun. Şuraları iyileştireyim ben diye bakmaya çalışıyorsun. Ama hayat öyle değil.
Bunu ne kadar sık kullanmaya başladık bu cümleyi ama hayat öyle değil. Yani, e, hem bölümlerimizde hem seninle, e, sohbetlerimizde, <laughs> buluşmalarımızda ama hayat öyle değil. Sanırım gerçek yaşama transfer edilebilir uygulamalara her zamankinden daha da çok ihtiyacımız var. O zaman nasıl, e, uygulama yapacaklar, neler, ne, nereden başlayabilir şirketler? Cesaretle, korkmadan belki biraz bunları tavsiye edebiliriz ama sanırım ilk, e, yöntem otomatik veya manuel olduğu fark etmeksizin başvuru süreçlerinde e, bu, e, altı aydan uzun boşluk nedeniyle aday elemediğimize emin olmamız lazım. Bak burada ilginç bir istatistik vereceğim sana. E, birkaç sene önce Harvard Business School bir araştırma yaptı. E, İngiltere'de, Amerika'da ve Almanya'daki, e, başvuru sistemleriyle ilgili. E, yüzde kırk üç ila kırk sekizi altı ay üzeri olan, altı ay üzeri boşlukları olan adayların, e, otomatik olarak filtreliyor C V'lerini. Yani önemli bir değer kaybı var burada. Hele ki Türkiye gibi yetenek kıtlığı yüzde yetmiş altıya ulaşmış ülkelerde bence biz bu riski göze alamayız. Çeşitliliği sağlamak ve aday havuzumuzu ama en önemlisi yetenekli aday havuzumuzu genişletmek için sanırım o filtrelere bir bakmamız lazım.
Manuel ya da işte gözle organik olarak bunu yapanların detaylıca bunu yapmaya zamanı yok.
Hmm.
Algoritmaları da algoritmaları biz yönlendiriyoruz ve senin söylediğin gibi bir takım kurallar veriyorsun. İşte altı aydan uzun süre iş hayatının dışında kalmışsa kenara koy diyorsun. Olanlarla biz ilerleyelim diyorsun. Hatta bazen şöyle şeylerle de karşılaşıyoruz. Ee, özellikle bu e, online e, iş e, eşleştirme e, sitelerinin yaptığı algoritmaların içinde havuzu filtrelemek için bu algoritmaları koyuyorsun. Çünkü havuz o kadar büyük ki o havuzun içindeki herkesi proses etme şansı yok şirketlerin.
Hı hı.
O zaman diyor ki suni olarak bir algoritma koyalım. Nedir? İşte dediğin gibi altı aydır iş hayatının dışında olan birisi varsa onları eleyelim.
Hı hı.
İspanyolca bilenleri sadece alalım. Niye? İspanyolca mı ihtiyacımız yok? Yok. Ama bir filtreye ihtiyacımız var. Yani bizim o bin kişinin içinden hepsine tek tek bakma lüksümüz olmadığı için biz orada yönetebileceğimiz elli kişiyi bulmak için filtreler yaratmaya başlıyoruz. O filtreler de bazen suni filtreler.
Çok garip. Yani, e, Instagram'daki, e, e, güzelleştirme filtreleriyle uğraşacağımıza bence iş dünyasındaki <laughs> yetenek havuzu filtrelerine bakalım.
Çok doğru ve şimdi burada enteresan bir şey var.
Çünkü hiç eğlenceli değil bu.
Hani gene e, bence e, hayatla ilgili senin dediğine geri dönerek e, şey kulağımda yankılanıyor. Şimdi bireyler giderek profesyoneller C V hazırlarken yapay zekayı kullanmaya başladılar. Ve yapay zekanın hazırladığı C V'ler var. Öteki tarafta da başvurdukları yerlerde de yapay zeka değerlendiriyor bu C V'leri.
Şimdi dolayısıyla <laughs> yapay zeka yapay zekaya karşı gibi bir mücadelenin içine doğru gidiyoruz. Hani hangi yapay zeka kiminki öne çıkacak, kim kimi yenecek de içeriye girecek, onu zaman içinde göreceğiz. Onun için de hani ben birazcık daha burada belki de e, yaşımla şey olarak diyorum. Hani bunu birazcık daha organik hale dönüştürecek bir şey yapmak lazım ya da algoritmaları daha yakın takip ediyor olmak lazım.
Hı hı. Sık güncellemek e,
Veya algoritmanın ne olduğunu hakikaten kaç kişi biliyor?
Bence bilinmiyor da olabilir bu gerçekten. Çok güzel söyledin. Yapay zeka, yapay zekaya karşı. O yüzden mesela e, a- zaten söyledin de bugün bunun en önemli panzehirlerinden biri yetkinliğe dayalı mülakatlar yapmak tabii ama orada da iştah kabartan magazinel hikayelere girmek yerine yakın zamanda yapılan işler gibi sorular sormak yerine bilgiden çok beceriye odaklanmak. Bilgi ve beceri aynı şey değil çünkü. O yüzden orada işte güncel mi bu insan, güncel kalmış mı'nın karşılığı işte son altı ay içerisindeki deneyimi olmayabilir. Bunun için de tabii ki returner'lar konusunda hem e, işe alımcıları hem de liderleri, karar verici yöneticileri eğitmek çok önemli.
E, bir burada da hani o returner'lar grubuna girecek insanlara da bir mesaj olarak demin bahsettiklerimin altını bir kez daha çizmek isterim. E, o örneğin kariyerde gap olarak gördükleri kısımlarda ne yaptıkları profesyonel iş olmasa da karşı taraf açısından değerli bir unsur olabilir. Bunu da doğru sunmalarını ben tavsiye ediyorum. Yani ben kariyerde işte böyle iki sene boşluk verdim ama o iki senenin ne olduğu ile ilgili de oraya belki bir şey koyuyor olması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben annelik yaptım, ben işte bir girişimim vardı, battım. Bu da bir tecrübe ve orada da o kasları kullanıyor.
Peki o da yoksa mesela girişimcilik yapmamış, dünya turuna çıkmamış, e, doğurmamış. E, yani bu hala hiçbir şey yapmadığı anlamına mı geliyor?
Hayır, hayır, hiç yani her şey olabilir.
Bir hobi geliştirmiş olabilir.
Demin dediğim gibi enstrüman çalmayı öğrenmiş olabilir.
Yetkinliklerini enstrüman çalmayı öğrenmiş olabilir.
Yani tekrar geriye dönüyorum, basite indirgeyerek zorunlu olarak ben iş bulamadım.
Hı hı.
İş aradım bu dönemde de ama iş ararken de boş durmayayım diye işte şu app'i kullanarak bilmem ne yaptım.
Evet. Hı.
Tığ işlemeyi öğrendim veya balık tutmayı öğrendim. Bu da bir şey.
Çok önemli.
Yani senin bir şeyleri öğrenme konusunda bir çaban var.
Evet.
Buradaki konu şu. Eğer bunları da yapmamışsa diyorsan yapmamış. Yani diyebileceğimiz yok. Ama benim e, şüphem ve beklentim birçok insan bu tip şeyler yapmasına rağmen bunu kendi sunumunun parçası haline getirmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani onu o da bir gap olarak görüyor kafasında.
Evet işte e, en başta bahsettiğimiz yanlılıklar, e, sistemik veya bilinç dışı önyargılar. E, adayın kendisinde bilinç dışı bir önyargı olabiliyor. Karar vericide, organizasyon tarafında da sistematik bir önyargı ve yanlılık olabiliyor. Bununla başa çıkmak lazım. Yani e, yan gelip yatmamış olabilir. Yani belki de e, boşluk yılı veya yılları yan gelip yatma yeri olmamış olabilir. Aa, Burada da sanırım returner'ların, yani geri dönenlerin, bak geri dönenler illaki kadınlar olmayabilir. Geri dönenler illaki belli bir deneyim üzeri insanlar olmayabilir. Geri dönenler gençlerin ta kendileri de olabilir.
Doğru.
Onlar da ara vermiş, boşluk, üniversiteden sonra ara vermiş, boşluk yılı kullanmış veya sabbatical yani kariyer molası yapmış gençler de olabilir. Ee, bunların başarı hikayelerini görünür kılmak da çok önemli. Naçizane tavsiyelerimizden biri bu olabilir organizasyonlara. E, yapılandırılmış e, geri dönüş programları olan şirketlerin bu programları görünür kılmaları, çeşitlilik, sahici bir çeşitlilik e, kültürü için bence çok kritik. Ama Allah'tan iyi örnekler var.
Hı.
Yani şu anda da üzerinde konuşabileceğimiz, e, Türkiye'den de dünyadan da iyi örnekler var. E, bunları destekleyen S T K'lar da var. E, senin de içinde olduğun yapılar da var. Ama mesela ben dünyadan şunu söyleyebilirim. E, Morgan Stanley e, araştırabilir, bakabilir e, dinleyen, izleyenler. Return to Work diye güzel işe dönüş programları var. Goldman Sachs'in e, E M E A bölgesinde özellikle çok güzel bir returnship programı var. Chevron'un Welcome Back diye e, bir returnship, bir geri dönüş programı var. E, Türkiye'de de çeşitli örnekler var tabii. E, mesela G E'nin Türkiye'de de yaptığı bir kariyere dönüş programı var. Bildiğim kadarıyla Vodafone'un Reconnect diye bir e, programı var. Senin de vereceğin örnekler vardır.
Yani bu, bu
Sponsorsuz yayınız, bunlar bizim gözümüze çarpanlar.
Evet, evet, bunlar şey değil. Ben de belki sivil toplum tarafında mesela Yeniden Biz diye bir dernek var.
Evet.
Ee, iş hayatında on sene çalışmış e, ve yönetici beyaz yaka kıvamında olan kadınların tekrar iş hayatına kazandırılması için çok büyük çaba gösteriyorlar ve hem onların yeniden becerilendirilmesi, motivasyonlarının, cesaretlerinin arttırılması, sonra da eşleştirilmesi konusunda e, bir arada çalışıyorlar ve başarılı sonuçlar veriyorlar ve onların da çalıştığı çok fazla sayıda e, şirket var.
Şirket var, işbirlikleri var.
Yani ben bunu önemsiyorum. Bir başka unsur da e, senle bunu konuşurken e, şey yaptım. Şimdi şirketlerin içindeki çalışanların dışarıdaki dünyayı görmesi için de çabalar var. Yani örneğin e, sivil toplumda e, bir şekilde e, bir stewardship veya bir görevle o kişiyi görevlendirmek, iki sene, üç sene bir sivil toplum örgütünde çalışmasını sağlamak. Mesela ilk e, kuruluş yıllarında hatırlıyorum Kalder e, bir genel sekreter ataması yaptığında o zamanki kurucu şirketler Siemens gibi aralarında bulunan kendi çalışanlarını oraya atadılar. Ve o kişi iki yıl boyunca Kalder'in genel sekreterliğini yaptı. Sonra Siemens'teki görevine geri döndü.
Wow, çok güzel bir örnek bu.
Şimdi bu, bu tip şeyler kişinin bir anda vizyonunu farklı bir tarafa doğru götürüyor.
Yani yeteneğini kiraladı mı?
Yeteneğini kiraladı. Bravo.
Çok iyi.
Yeteneğini hem zihniyle hem zamanıyla hem vücuduyla kiraladı. O kişi geldiğinde bambaşka bir vizyonla geri geliyor ve içeride olanlar da o kişideki değişime bakarak belki kendilerini hizalamaya başlıyorlar.
Müthiş.
Yani dolayısıyla birçok kişiye kazandıran bir durum var bu bahsettiğimiz örneğin içinde. Senin verdiğin örneklerde benim önemsediğim ve en önemli gördüğüm şey hep e, konuştuğumuz yapılandırılmış inisiyatifler olduğunda bu tip konular kişilerin e, şeyine kalmıyor. Yani e, ya ben Murat'ı severim, onu geri alabiliriz ama e, Mahmut o kadar sevdiğim birisi değil, o dışarıda kalsın gibi bir şey yok. Bu programlar bütün o mezun kitlesini diyelim, şirketlerden mezun olan kitleyi takip ediyor ve benim deyimimle şirketin dışında bir yedek kulübesi oluşmaya başlıyor. O yedek kulübesi ihtiyaçlarla eşleştirilerek tekrar insanlar içeriye giriyor. Hatta e, gene burada e, geçen programlardan bir tanesinde konuştuğumuz e, iyi ayrılma veya yolları iyi ayırma becerisi de ön plana çıkmaya başlıyor. Yani bu mezun kitlesinin içinde olan insanların bir kısmı eğer ben hayatta bir daha o kurumda çalışmam çünkü diye bir cümle kuruyorsa bu da şirketler için bir öğreti ve ders olmalı.
Çok güzel bir geri bildirim var orada. Yani nereden bakarsan bak, nereden tutarsan tut, çok faydalı işe geri dönüş programlarını yapılandırarak çalışmak.
Bir de şeyi de unutmayalım Evrim, sen de ben de biliyoruz ki şirketlerle konuştuğumuzda en çok şikayet ettikleri şeylerden bir tanesi diyorlar ki biz işe birilerini aldığımızda üniversitede en büyük başarılarla da geliyor olsa biz ona çok fazla miktarda eğitim yatırımı yapıyoruz.
Evet.
Ve o kişiyi ya oryante ediyoruz iş hayatına ve kuruma ya da belli becerileri kazandırıyoruz. Şimdi böyle yatırım yaptığımız bir insandan bahsediyoruz biz ve bu insan iki sene, dört sene, on sene, yirmi sene sonra ayrılıp gidiyor. Aslında o kişiyi tekrar kazanmak bizim yaptığımız yatırımdan alacağımız verimi de arttıran bir unsur. Yani bu e, şey bir benzetme makroda ama gene gündemimizde olduğu için konuşuyoruz. İnsanlar ülkelerden göç ediyorlar başka ülkelere. Şimdi e, Almanya'ya sekiz bin tane doktor göç etmiş son on senede Türkiye'den. Ortalama bir doktoru geliştirmenin maliyetinin e, çarpıp bölüp baktığında aslında Türkiye bedelsiz olarak Almanya'ya üç buçuk milyar euro civarında bir para hediye ediyor. Şimdi üç buçuk milyar euroluk bir yatırım yapmışız biz ve bunu alıp bir ülkeye hediye ediyoruz. Bunların geri gelip Türkiye'de tekrar çalışması, farklı bir dünyayı görmüş olmaları, orada kendilerini geliştirmiş olmaları kurumlar için, ülkeler için çok büyük bir değer artışı sağlayacak.
Demek ki bir taraftan da sürdürülebilirlik, yeteneğin sürdürülebilirliği ve dönüşümü gibi de faydaları var aslında. Bu tarz yapılandırılmış programların. Nereden tutarsan tut çok faydalı. Tüm partiler için kazan kazan sonuçlar doğuracak, korkulmaması gereken, cesaretle yaklaşılması gereken bir hareket bence. Returnship, yani yapılandırılmış geri dönüş programları. Sezen Aksu'nun nefis şarkısı Bile Bile ile başlamıştık ya, bak o şarkıda bir de şöyle diyor. Sonradan kor ayrılıklar an be an akıp geçer zaman sana aldırmadan. Sonradan koymaması için bizim bu durumları baştan yapılandırmamızda fayda var.
Uyarması bizden.